Sınavlara hazırlanırken çok çalışmak çok kıymetli. Ama çok değil, doğru çalışmaktır doğru olan. yüz gününüz var, günde beş saat dersten çalışırsanız beş yüz saat ders çalışmış oluyorsunuz. Başka bir arkadaşımız dört yüz çalışarak sizin önünüze geçebilir. Nasıl mı? O kişi daha programlı, daha verimli çalışır, tekrarını düzenli yapar ve akılda kalıcılığını arttırır. Bu nedenle dört yüz saatle beş yüz saatin üstünde verim alabilir. Çok çalışmak değil, doğru çalışmak gerekir. Günde on beş saat çalıştım meselesinde değiliz. Çalıştım, tekrarımı yaptım, öğrendim, tekrarımı yaptım, bir daha çalıştım, bir daha tekrarımı yaptım, sorusunu çözdüm ve bunu zamanında yaptım. Bugün çalıştığınız dersin sorusunu iki ay sonra çözerseniz konu unutulduktan sonra veriminiz düşer. Halbuki konuyu çalışır çalışmaz sorusunu çözmelisiniz. Yani çok çalışan ama bu verimlilikte çalışmayan, bu noktada aralara zamanlar koyan, tekrarını yapmayan bir arkadaşımız aslında büyük bir zaman kaybına da uğrayacaktır. Zaman kaybı yaşamak istemiyorsanız mutlaka çok değil, doğru çalışma metoduyla, doğru tekrar bol soru metoduyla çalışmalısınız.